Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok değişik bir kedi kumu inceleyeceğiz. Bu kedi kumunu bana içinizden biri önermişti. Özel bir kedi kumu, o söylemişti. İncelemeye ancak fırsatım oldu. Aslında bunu incelemekten ziyade gerçekten kullanmak istediğim için kullandım. Çünkü bu kedi kumunun diğerlerinden çok çok farklı bir özelliği var. Kedilerinizin idrarını test ederek idrarlarında herhangi bir problem var mı, vücutlarında herhangi bir anormallik var mı onu teşhis ediyor. Yani erken teşhis kedi kumu diye geçiyor ve böyle bir kedi kumunu da incelemeyi istiyordum. Asıl inceleme sebebim şu sıra Yoda'nın idrarında bir gariplik hissettim ben. Diğer kum kabını yıkayıp boşaltıp kenara koyduğumda gidip idrarını o kum kabına yapmıştı ve o boş idrar kum kabında bile böyle sanki idrarının rengi farklıymış gibi geldi bana. Biraz daha pembe kırmızıymış gibi geldi. Yani yoğun bir idrar rengi geldi. Kum kabından da böyle peçeteyle aldığımda idrarını, peçetenin rengi böyle pembeye dönük bir ton oldu. Öyle olunca ben dedim ki Allah Allah, kanlı idrar falan mı var ya da bir anormallik mi var diye biraz endişe ettim. Bu kedi kumunu da hep denemek istiyordum. O yüzden hemen aldım. Fırsat bu fırsat dedim. Kedilerimin de bakayım sağlıksal bir sorunu var mı, en azından idrarlarıyla ilgili bir anormallik var mı? Erkenden teşhis amaçlı bir fikir olur diye düşündüm. Zaten veterinere kontrole götüreceğim ama öncesinde bir kum üstünde de deneme yapmış olalım. Hem bir anormallik varsa gerçekten belli ediyor mu? Veterinere götürdükten <laughs> sonra da bu videonun altına yorum olarak falan düzenleme yaparım. İşte idrarında evet bir sorun yokmuş ya da işte varmış geçmiş, neyse artık. Bir değişiklik falan olursa yani işte kumla ilgili doğru teşhis ediyor veya yanlış teşhis ediyor gibisine, onu da mutlaka size bildiririm. Neyse, bu kedi kumumuz da bu şekilde. Kristal bir yapısı var. Kristal kedi kumunu daha önce kullananınız var mı bilmiyorum ama ben ilk başlarda kristal kedi kumu kullanıyordum ama işte kediler için çok zararlı, işte kanser yapıyor ya da işte kedilerin akciğerlerinde büyük solunum sıkıntıları yaratıyor gibi şeyler dendiğinden dolayı, hatta bir arada pet shoplar satmamaya başlamıştı, işte yasaklanıyor falan filan demişlerdi. O yüzden bentonitlere geçiş yapmıştım. Normalde ben kristal kedi kumu kullanmıştım. Bentonitlere göre o sıra daha memnundum ama şu sıra değilim artık. Kristal kedi kumu daha önce kullananınız varsa bu böyle hani topaklanıp topaklara atılan bir kum değil. İşte idrar içinde birikiyor, birikiyor, birikiyor böyle işte emiyor sürekli onu. En sonunda kum kullanılmayacak bir hale geliyor. Onu döküyorsunuz, yerine yenisini koyuyorsunuz. Bu şekilde kullanılan bir kum. Ama bu Perlinette'nin kedi kumunu ilk kez deneyeceğim. O yüzden herhangi bir fikrim yok buna dair. Hemen arkasını çevirip baktığımda bize ne demişler? İşte bir hastalığı olması durumunda falan önceden belirtileri teşhis ettiğine dair bilgilendirme yapmışlar. İdrardaki anormallikleri tespit ediyormuş. Kumda sarı ve yeşil tonları normaldir demişler. Sarı ve yeşilin tonları da normalmiş. İşte canlı, solgun, koyu ve benzeri her türlü tonu normal sayılıyor demişler.
Eğer sarı veya yeşil dışında farklı bir ton görürseniz bu bir anormallik belirtisidir diye de söylemişler. En kısa zamanda da veteriner hekiminize gösterin demişler. Şurada da zaten bir tane sembol var. Böyle yakından göstereyim parlamıyorsa. İşte hani normal olanlar böyle sarı, turuncu, yeşil tonunda, anormal olanları da böyle kırmızı, gri, kahve, mavi arası gibi bir renklerde göstermişler işte. Yani bakalım hep birlikte inceleyip göreceğiz. Başka ne demişler? Ben direkt okuyayım en iyisi bunu. Perlinette Cat Detect antibakteriyel etkiye sahiptir. Diğer kumlardan farklı olarak idrarda bulunan kan, bilirubin, alkali ve benzeri anormal elementlerle reaksiyona girerek bunları hemen çıplak gözle görülebilir hale getirir. Özellikle 6 yaşından sonra kediler sıklıkla idrar yolu enfeksiyonu geçirebilirler. Fakat gözle görülen belirtiler enfeksiyon ileri safhalara ulaşana kadar ortaya çıkmayabilir. Çoğu zaman bir kedideki hastalığın belirtilerini anlamak zordur. Perlinette Cat Detect'in eşsiz teknolojisi sayesinde veteriner hekiminiz sorunu çok daha çabuk teşhis eder diye bir açıklama yapmışlar. Eğer dediği gibi ise gerçekten idrarda kan durumunda ya da işte bilirubin anormalliği vesaire durumunda gerçekten rengi değişecek ve bize önden bir böyle bildiri sinyal yakmış olacak bu kum. O açıdan çok iyi. Saf silika jel ve suyun birleşiminden üretilmiş doğal bir kumdur diyor. Perlinette kokuları bir ay boyunca hapseder. Kokular da aynı sıvılar gibi temas anında hemen emilir. Kullanma talimatından da hemen bahsedeyim kısaca. Temiz bir kum kabına en az 3 santimlik kum seviyesi olacak şekilde koyuluyormuş. Kumun rengini düzenli olarak kontrol edin diyor. İdrarın kendi rengine yakın renk tonları normal kabul edilir. Onun dışındaki diğer tüm renkler anormaldir demiş. Her gün kum üzerinde biriken dışkıyı temizlememiz gerekiyormuş ve kalan kumda da idrarın sürekli aynı bölgede emilmesine engel olmak için kumu sürekli düzenli olarak karıştırmamız gerekiyormuş. Bir aylık kullanımdan sonra da kumu komple döküp yenisini dökmeniz gerekiyor demişler. Ve işte temastan sonra da ellerinizi yıkayın falan filan demişler. Yani aslında çok hani ekstrem bir şey yok içeriğinde ama yine de okumuş olalım, bakmış olalım dedim. Onun dışında zaten farklı farklı dillerde farklı farklı şeyler yazıyor. Hiç anlamıyorum. Bir aylık kullanım diyor. Neyse artık hep birlikte kullanıp göreceğiz. Paketi de şu şekilde. Zaten erken teşhis kedi kumu yazdığınızda mutlaka çıkacaktır. Hani direkt olarak Google'da bulabilirsiniz. O zaman hemen kedi kumunun incelemesine geçelim. Çünkü ben de gerçekten merak ediyorum bu kumu. Bunun da hafif tozu var ama rengi çok güzel, böyle kar gibi şu an. Bakalım. Kediler çişini yapsın. Hemen kontrol edelim. Hayır kızım, onu yemiyoruz.
Nereye yaptı?
Ortada.
Kayboldu gitti vallahi. Bunu da sokmak istemiyorum içine ama. Evet, normal. Tabii bu şimdi kurudukça tam rengi daha iyi belli olacak ama belli. Sarı yani. Tamam, bırak. Evet, bırakalım kalsın böyle. Kumun ilerleyen günlerinde şöyle göstereyim. Daha çok sarı ve yeşilin tonu oldu hep. Şöyle. Şurada bak burada biraz koyu renk çıktı mesela şu an. Ben zaten Yoda'dan şüpheleniyordum ama acaba bu kakadan dolayı mı buranın rengi böyle oldu? Şunları bir temizleyelim. Böyle kakalarını temizleyebiliyorsunuz ama şu topaklar bir süre sonra dağılıyor ve tekrar kullanılmak üzere içinde kalıyor. Ben şimdi bu topağı attım ama. Topak olarak denk geldi sonuçta. Şunlar şurada da var. Tamam. Sonra şuradaki renk biraz farklı gibi geldi bana. Sanki sarı turuncu tonunun dışında gibi ama çok daha normal bir renkte değil. Böyle koyu, çok koyu bir sarı gibi. Gerçi anormal olunca böyle bariz bir renk değişimi oluyor mu emin değilim. Onu nasıl anlayabilirim onu da bilemedim. Mesela burası yeşil tonunda ama kamerada tam renkleri de çıkmıyor. Ama genel olarak farklı tonları görebiliyoruz zaten. Genelde sarı ve sarı yeşil arası böyle koyu sarı falan tonlarda oldu bizimkilerin çişleri. Yaklaşık bir ay kullanılıyormuş bu kum. İşte bakalım, devam edelim. İlerleyen günlerde anormal bir renk görecek miyiz? Uzun bir süredir bu kedi kumunu kullanıyoruz. Şöyle şu renkleri göstermek istedim. Bunlar bayağı aslında böyle yeşil, bayağı koyu yeşil hem de. Böyle, tabii belli olmuyor rengi ama şu an sanırım belli oldu. Yeşil tonları normal demişlerdi. Bu da bayağı koyu yeşil oldu ama şeyden herhalde bu kadar yeşil olması. Çünkü sürekli yaptıkları için kumun kendi rengi de artık sarı gibi oldu iyice. Herhalde artık bunlar da yeşile döndü. Zaten koku da biraz biraz oluşmaya başladı. Yani yakında bu kumu artık dökerim. Zaten kullanım ömrü bir ay diyor. Bende 3 kedi var. Mantıken 10 günlük bir kullanım ömrü olması gerekiyor. Yani ömrünün sonuna geliyoruz.
Kakaları da şu şekilde. Bunları da temizliyorsunuz. Geride bu idrarlar kalıyor. Bunları da böyle topak halinde alıp atamıyorsunuz. Böyle içinde durmaya devam ediyor. Topaklar böyle dağılıyor maalesef. İşte şunun üstünü şöyle örteyim. Aa, burada da varmış. İşte kumun altı iyice yeşil olmuş. Sarı yeşil tonları normal demiştik. Bakmaya devam edersek herhalde başka anormal bir renk yok. Böyle. Bayağı da kum kirlendi gerçekten. Özellikle şu yeşil topakları dağıtınca berbat oldu. Neyse, bu kumumuz da böyleydi. Yine video sonunda yorumlarımı yaparım zaten. Evet, kum incelememizin sonuna geldik. Zaten aslında ben hani inceleyip bir ön giriş yapmıştım. Biliyorsunuz, anlamışsınızdır. Neyse, hemen bu kumla ilgili yorumlarımı şimdi yapmak istiyorum. Videonun başında yapmamak için çok zor tutuyorum kendimi. Çünkü kullandıktan sonra giriş kısmını çekmek gerçekten garip oluyor. Aslında öncesinde çeksem daha iyi olur ama öncesinde vakit bulamıyorum. Biliyorsunuz genel olarak kumu kullandıktan sonra çekiyorum hep. Neyse, şimdi burada şey diyordu. Bir ay boyunca diyor kokuyu hapseder diyor. İşte düzenli diyor temizleyin kakalarını. İşte kalan kumu da karıştırın falan filan diyor. Ben bir kere <laughs> kumu karıştırmayı unuttum. O yüzden benimkiler hep aynı köşe yaptığı için o köşe gerçekten böyle vıcık vıcık olurken öbür taraflar kuru kaldı. Bu sefer o vıcık vıcık idrarlı kısımlar koku yapmaya başladı istemsiz bir şekilde. Karıştırdıktan sonra da böyle saçma sapan bir hal aldı kum. Zaten videoda görmüşsünüzdür. O yüzden karıştırmayı unuttuğum için gerçekten biraz saçma oldu. Siz karıştırmaya özen gösterin. Bir sonraki şeyde bir ay boyunca diyor kokuyu hapseder, gizler falan filan diyor. Benim 3 kedim var. Ben düz mantık düşündüm. İşte bir kedi bir aysa eğer 3 kediyi 10 günlük hapseder, 10 günlük kullanım olur diye düşünerek işte bugün 8. gün falandı. Ben kumu döktüm. Çünkü kokusu beni rahatsız etti. Yani artık idrar kokusu yayılmaya başlamıştı. Aslında ben bunu kullanmadan önce okumuştum ama şimdi size okurken dikkat ettim. Belki orada dikkat etmemiş olabilirim. İşte hani o koku bir süre sonra gizleniyor, işte kullanmaya devam edilebilir hale geliyor falan gibi bir şey okudum. Size okudum yani hatırlıyorsanız. Eğer öyleyse belki biraz daha bekleseydim o koku gidebilirdi ama ben baktım hoşuma gitmedi, attım. Zaten 8 gündür gördük işte idrarları <laughs> normal yani. Ama birinin rengi böyle çok koyu bir renkti. Böyle Yoda'nın muhtemelen o zaten. İşte olduğum için takip edemiyorum hangisini diye. Böyle turuncudan pembeye çalan bir tondu bence. O biraz koyu geldi ama emin de olamadım. Veterinere gideceğiz zaten artık her türlü. Yani ama genel olarak evet idrarın renkleri belli oluyor. Çok ciddi bir anormallik olsaydı eminim ki çok daha farklı bir renk tonunda görürdük. Benimkilerin genel olarak sarı yeşil tonlarında kaldı gerçekten. Böyle sarı, çok koyu sarı ya da işte yeşil, açık yeşil, koyu yeşil gibi böyle renkleri oldu.
O yüzden güzel. Ben bu kumun en azından mantığını çok beğendim. İşe yarayıp yaramadığına dair şu an çok bir fikrim yok. Eğer mesela Yoda'da herhangi bir idrar yolu enfeksiyonu vesaire gibi bir şey çıkarsa o hafif renk farkı bile bunu işaret etmiş olacak diyebiliriz. Ama ben bunu zaten hani kendim de bu kumu almadan önce fark etmiştim de neyse oraya geçiyorum. Daha ciddi bir en azından hastalık varsa onları fark etmeniz açısından çok iyi olacaktır bu kum diye düşünüyorum. O yüzden düzenli kullanmaya gerek olduğunu düşünmesem de ne kadar çok düşünmek dedim. Ayda bir, işte belki 2 ayda bir falan şöyle bir arada bir hafta 2 hafta kullanıp idrarlarında bir anormallik var mı diye bakabilirsiniz. Ya da işte şüphelendiğiniz durumlar olursa falan o zamanlar bu kumu alıp kullanabilirsiniz. Bence gerçekten mantık çok iyi, yani çok hoşuma gitti. Ve ben baktım başka bir markanın da falan böyle bir şeyini göremedim. O yüzden türünün de tek örneği olan Perlinette'de erken teşhis kedi kumuna teşekkür ederiz. Ve bunu bana öneren aboneme de teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çok orijinal bir <laughs> öneri oldu. Ben hiç duymamış, rastlamamıştım böyle bir şeye. O yüzden ki kendisi bana aylar, yıllar önce falan önermişti bunu. Ama kısmet bugüneymiş. Umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.